Sevgili dostlar, bu da K71 diye tercih ettiğimiz lastik modeli.
KL. KL KL.
KL71 dediğimiz. Tercih ettiğimiz, tercih sebebimiz fevkalade hepimizi tatmin eden bir durum. Şöyle ki hem süratte kullanıyoruz, caddede kullanıyoruz, hem arazide kullanıyoruz. Su ve çamur tahliyesi fevkalade mükemmele yakın. Dolayısıyla bizi tatmin ediyor. Çamur çünkü tahliyesi çok önemli. Üstü dolduğu zaman battaniye tabir ettiğimiz çamur çamura sürtmek oluyor ve zorlanıyoruz. Dolayısıyla bunun defrosu inanılmaz yüksek performansı. Çabuk tahliye ediyor suyu ve çamuru. Dolayısıyla asfaltta ve arazide hepimizin genellikle tercih ettiği lastik modeli. Tabii bunlarla sınırlı değil. Muhtelif markalar, muhtelif desenler seçilebilecek çok daha güzel, daha vasat, daha heybetli lastikler mevcut. Her şey de olduğu gibi bunun da tabii ki bir temennisi var. Her zaman lütfen dördü yere bassın. Saygılar sunuyorum.